Herkese selamlar, hoş geldiniz 7. sınıflarım, hoş geldiniz yüreği güzellerim. Bugün sizlerle tam sayılarla toplama çıkarma dersimizin ikinci bölümündeyiz. İlk bölümde konuyu öğrendik, konuyu güzelce kavradık. Şimdi pratik zamanı, şimdi soru çözme zamanı diyoruz ve tam sayılarla toplama ve çıkarmaya dair sorular çözmeye başlıyoruz. Eğer hazırsan lafı uzatmayalım, İlk sorumuzu açalım sevgili arkadaşım. Ne diyoruz? Meşhur sözümüzü söylüyoruz. Pamuk eller kaleme, hadi başlayalım derse, hadi başlayalım soruları çözmeye diyoruz. Eğer hazırsan bu motivasyonla, bu enerjiyle o soruları paramparça etmek için başlayalım. Bismillah efendim. İlk sorum gelsin. Ama önce ne yapıyoruz? Durduruyorsun. Her soruda önce sen deniyorsun. Burada çözüp çözememek önemli değil. Burada emek vermek önemli sevgili arkadaşım. O yüzden pamuk elinde kalemler ki çok yakışıyor. Önünde kağıt, hemen ne yapıyorsun? Bu soruyu çözerek başlıyorsun. Deniyorsun, çözdün. Hatta ya bak, çözüp çözememen önemli değil dedim ya. Ya sen bakayım o gözlere. O gözlerden kaçmaz ki. Sen çözdün ve geldin. Şimdi beraberce paslaşarak soruyu çözüyoruz. Hocam nasıl paslaşacağız? Ben soracağım, sen cevaplayacaksın, yeri gelecek. Tamam mı? Hadi hazırsan bismillah de ve başla. Yukarıda üzerinde tam sayıların yazılı olduğu balonları küçükten büyüğe doğru sıralayan Muhsin baştan ikinci ve dördüncü balonları dart atarak vurmuş. Sonra vurduğu balonların üzerindeki sayıları toplamış. Bize de toplama işleminin sonucu nedir diye sormuş. Bu sorular hocam çok da zor değil dediğini duyuyorum. Evet, zor değil ama geçen seneki bilgileri hatırlamak adına böyle bir soru sordum. Gençler, balonda bak eksi 99, eksi 1, 0, eksi 9, 7 sayıları verilmiş. Ufacık bir hareketle biz balonları aslında normal sıraya sokarız da önce bir hatırlayalım. Sayı doğrusunu şöyle bir çizeyim sana. Dümdüz çizdim maşallah, ne güzel çizdim, sanki uygulamadan yardım aldım. Sayı doğrumu çizdikten sonra şöyle oklarını da koyayım. Ortada bir sıfırım vardı. Sıfırın sağ tarafında nelerim vardı? Pozitif sayılarım vardı. Doğru. Sol tarafta da negatif sayılarım vardı. Bu da doğru. Çok güzel. Şimdi elimdeki sayılara şöyle bakın. 0 hop bidik şuraya yerleşmiş oldu. Peki sonra sıfırın sağına kimi koyabilirim? Aa, 7 var. Şuraya bir yere 7'yi yerleştireyim. Tamam. Geldim sol tarafa. Sol tarafta işler nasıldı? Hani sağda 1, 2, 3, 4, 5 diye sıfırdan uzaklaştıkça sayılar büyüyordu. Sol tarafta ise yani negatif tarafta sıfıra ne kadar yakınsak o kadar büyük oluyorduk. Doğru hatırlıyoruz değil mi? Doğru. Güzel. Şimdi gel. Eksi 1, eksi 9 ve eksi 99. Hangisi sıfırın dibindedir? Hocam bunu sorma bize. Eksi 1 dediğini duyar gibiyim. Şöyle eksi 1 burada.
Bıdı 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 birazcık devam ettim. Elimdeki sayılardan eksi 9 mu gelir, eksi 99? Hocam yapma, eksi 9 gelir dedin. Onu da duydum. Şurada bir eksi 9'um var ve bir de bayağı bir gittiğimde, şu an aralıkların böyle eşit olmadığını biliyorum. Bayağı bir gittiğimde şuralarda bir yerlerde karşıma eksi 99'un çıkacağını biliyorum. Dedim ya, tek bir hamleyle, tek bir hareketle biz bu sayıları küçükten büyüğe doğru sıralayabilirdik. Yani şu eksi 9'u şu ikisinin arasına aldığım zaman eksi 99, eksi 9, eksi 1, 0 ve 7 şeklinde sıralamış olabilirdik. Doğru mudur? Doğrudur efendim. Şimdi geldim. Küçükten büyüğe sıraladıktan sonra ne yapmış bak? Baştan ikinci ve dördüncü balonları. Baştan ikinci balonum kim oluyor o zaman? Bak şu sayı doğrusundan gösterelim. Birincisi eksi 99, ikincisi eksi 9. Baştan ikinci balonum. Baştan 3, eksi 1. Baştan 4, 0. Baştan ikinci ve dördüncü demiş ve en son balonum da 7 oluyor. Küçükten büyüğe doğru dizdiğimde. Ne yapmış bu sayıları? Toplamış. Toplayalım güzel arkadaşım. Eksi 9 ile 0'ı topla. 0'ımı yazdım. 0'ımın işareti yoktu. Eşittir dedim. Ey güzel arkadaşım. Geçen dersimizin sonunda ne öğrenmiştik? Toplama işleminin tam sayılardaki özelliklerine bakmıştık. 0 neydi? Etkisiz elemanlı toplama işleminde. Bak bilgilerimiz de nasıl güzel geliyor, hatırlıyoruz. Allah'ım. Biz sadece soru çözmüyoruz. Böyle var ya, bilgiler beynimizden fışkırıyor. Eksi 9'a 0'ı topladığın zaman toplama işleminde etkisiz eleman olduğu için cevabın eksi 9 olduğunu görüyoruz ve ilk sorumuzun cevabını işaretleyip ikinci sorumuza geçiyoruz. Geçtim ikinci soruya. Aşağıdaki şekilde bir işlem sayma pullarıyla modellenmiştir. Dur dur. Önce sen çöz. Sonra at topu bana, beraber çözelim. Modellenen toplama işlemi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Ya hocam bu da geçen derse ilk başladığımızda gördüğümüz bir şey. Bak aradaki işaret bir kere toplamaymış. Hemen sayılara bakıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane kırmızı pul demiyorduk. Ne diyorduk? Eksi 6 diyorduk. Eksi 6 ile bak şu bir şeyi yamuk yazmasam güzel olacak. Eksi 6 ile kimi topluyorum? 1, 2, 3. 3 tane mavi pul. 3 tane mavi pul demiyorduk. Artı 3 diyorduk. Artı 3'ünü yaz hemen. Artı 3 eşittir. Bak son durumda şurada bunlar çıkarma işlemindeki gibi görüyoruz diye düşünme. Bu ne biliyor musun? İçeriden bak aynı kutuya atmışız. Cırt sana cırt sana cırt sana cırt sana cırt sana cırt sana yapınca burası hani bunlar hop bidik diye kendiliğinden gidiyor. Biz bir çıkarma işlemi yapmıyoruz. Sonuç olarak ne kalmış elimizde? 3 tane kırmızı pul kalmış. E hocam bunun cevabı da o zaman eksi 3'tür der geçeriz. Aşağıdaki şıklara bakalım. Hangi şıkta bu işlem var? Eksi 6 artı artı 3 eşittir eksi 3. Hemen şöyle şıklarımı indim. Eksi 6 artı artı 3 eşittir eksi 3 diye Denizli şıkkında doğru cevabın olduğunu gördüm.
Cevabımı işaretledim ve sıradaki soruya geçebilir miyiz artık? Geçeriz. Sıradaki soruyu parçalayalım beraberce. Efendim gelsin sıradaki soru. Evet, sıradaki soru geldi. Üçüncü soruya geldik. Efendim üçüncü soru sende. Ellerinden öper. Hemen hadi baktın, cevapladın. Hop geldi, beraber çözüyoruz. Çok konuştum. Eksi 3 ile bir sayıyı, bir üçgeni toplamışız. Cevap eksi 3 ile bir sayıyı toplamışız. Cevap 0 gelmiş. Kim ola ki bu diye sorsam dersin ki ya hocam bu basit zaten, bunu niye böyle uğraşıyoruz? Hemen buraya artı 3 geldiğini, şöyle buraya artı 3 gelmesi gerektiğini fark ettin. Yani üçgen dediğim arkadaş neymiş? Artı 3'e eşitmiş. Peki eksi 9 varmış. Bununla bir şeyi toplamışız. Eksi 3 gelmiş. Allah Allah. Hangi sayı olabilir ki bu acaba? Nasıl çözerim arkadaşım? Bir sayı doğrusunu da hatırlayalım mı? Tekrardan şöyle sayı doğrusunu göstereyim senin için. Konuşamadım. Eksi 9'un burada. Eksi 9'a bir sayıyı eklemişiz. Bak eksi 3 de bu tarafta bir yerde. Yani buraya kadar gelmiş. Sağa doğru gelmişiz. O zaman eklememiz gereken sayının pozitif olduğunu yakaladım. Bu bir. İkincisi, eksi 9 ile eksi 3 arasında kaç birim vardır? Böyle tek tık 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 sayacak olursak arkadaşım 6 birim olduğunu görürüz. Ha, yani eksi 9'un üzerine artı 6 ekler isek, yani şuradaki arkadaşımız artı 6 olursa cevap eksi 3 olur diyorum. Sen de katılıyor musun? Katılmıyorsan da şöyle düşün. Geçen derste öğrendiklerimizi düşün. Zıt işaretli iki sayıyı toplarken 9'dan 6'yı çıkartsam 3, mutlak değeri büyük olanın işareti. Eksi 9'un mutlak değeri artı 9'a eşit. Artı 6'nın mutlak değeri kendisine eşit. Artı 6'ya eşit. Kim daha büyük? Eksi 9. İşte bu işaret de eksi de eksi 9'un abiliğinden geliyor. Ben burada sözümü geçiririm diyen eksi 9'dan geliyor. Daireyi bul, üçgeni bul, bırak git dememiş. Daireden sarı üçgeni bir çıkart demiş. Daire olarak gördüğümüz sayı kimdi? Artı 6 idi. Hemen artı 6 eksi ney? Artı 3. Artı 3 işlemini yazıyorsun. Hocam biz burada ne yapıyorduk? Hemen söyle bana. Evet söyle, heyecanlısın. Eksi ile artı yan yana gelmiş. Eksiyi artı, artıyı eksi yapıyorduk. Bak hemen şöyle göstereyim sana. Artı 6. Bununla hiçbir şekilde dokunmuyorum. Burayı artı yaptım. Burayı da eksi yaptım. Çok güzel. Artı 6 artı eksi 3. Bunun cevabı nedir güzel arkadaşım? Hocam işaretler farklı. 6'dan 3 gitsin normalde 3. Kimin mutlak değeri daha büyük? Artı 6'nın cevap artı 3'e eşittir hocam dediğini duyar gibiyim. Üçüncü soruda da cevabın Ceyhan olduğunu bulduk. Cevabı artı 3'e işaretledik sevgili arkadaşım. Sevgili arkadaşım, eğer burada hocam nasıl böyle tık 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 gidiyoruz diye bir afallıyorsan ve birinci dersi izlemediysen ne olur? Birinci derse ışınlan. Önce birinci dersimizi izliyorsun. Tam sayılarla toplamayı çıkarmayı orada mantığıyla anlattık. Sonra gelip buradan soru çözümüne kaldığın yerden devam etmeni tavsiye ederim naçizane. Tamam mıdır? Eğer hazırsan dördüncü soru gelsin efendim.
Yukarıda verilen toplardan birbirinin toplama işlemine göre tersi olanlar kutuya atılıyor. Evet, kovaya atılıyormuş. Birbirinin toplama işlemine göre tersi olanlar. Yani sayıların var topların üzerinde, toplama işlemine göre ters. Ya bu neydi? Toplama işlemine göre ters neydi arkadaşım? Hatırla dersin sonunu. Toplama işlemine göre ters olması sayının işaretinin değişmesi. Eksi ise artı, artı ise eksi olması durumuydu. İndim soruyu okuyorum. Kutuya atılmayan topların üzerine yazan sayıların mutlak değerlerinin toplamı kaçtır? Vay canına, güzel bir soru bence bizi beklemiş. Bakalım. Önce kutuya atacaklarıma bakayım. Eksi 6 toplama işlemine göre ters nedir? Artı 6. Ha bak, artı 6 burada var. Bu kutuya atıyormuşuz ikisinde. Bu da gitti, bu da gitti. Yani cırt cırt yapabiliriz. Geldim. Ha hemen gözümün önünde bak, artı 8 eksi 8 birbirinin toplamaya göre tersi. Cırt sana cırt sana. Bunlar da kutuya girmeye hak kazandı. En son elimde eksi 10 ve artı 1 sayılarım kaldı. Ne demiş bize soruda? Bu atılmayan topların üzerine yazan sayıların mutlak değerlerinin toplamı. Yani diyor ki eksi 10'u alacaksın mutlak değer içine 1 artı diyeceksin. Artı 1'in mutlak değerini alacaksın. Bu toplama işleminin sonucu nedir diyor. Ey güzel arkadaşım. Eksi 10 top mutlak değerin içine girerse dışarıya nasıl çıkar? Hocam artı 10 diye çıkar. Çok güzel. Aradaki işaretim toplama. Ey güzel arkadaşım. Peki artı 1 nasıl çıkar? Hocam bu yine artı 1 olarak çıkıyordu. Aynen öyle. Artı 10 artı artı 1 daha ne yapar? Yan yana iki kazık, anlamayana çok yazık. Cevap artı 11'dir hocam der. Denizli'yi işaretleriz. Çok güzel, cebimize attık. Peki soruyu ben değiştirmek istiyorum. Hani sınıflarda böyle yapılır ya. Hoca bir soruyu çözer. Sonra der ki peki şöyle olsaydı. E burası da dijital sınıf değil mi güzel arkadaşım? Biz burada da matematik öğrenmiyor muyuz? Öğreniyoruz. Ben şöyle sorayım. Bu sayıların, kutuya atılmayan sayıların toplamlarının mutlak değeri kaçtır? Bak, mutlak değerlerinin toplamı demekle toplamlarının mutlak değeri demek çok farklıdır. Zaten yakaladın. Gel bu farkı da görelim beraberce. Eğer soru şöyle olsaydı, toplamlarının mutlak değeri diye olsaydı önce biz eksi 10'la artı 1'i normal toplayacaktık. E hocam biz bunu öğrendik zaten. Bu toplama işleminin sonucu ne geliyor? Hocam ondan 1 gitti. Normalde 9 ama eksi 10'un mutlak değeri artı 10'dur ve bu artı 1'in mutlak değerinden yani artı 1'den büyüktür. Eksi 9'dur. Eksi 9'un mutlak değerini alacaktık. Cevap Adana diyecektik. Şıklarda var. Aman ha, bu Adana şıkkına düşmeyesin. Bu A şıkkı niye var biliyor musun? Bu A şıkkı şöyleli bir sazan avlama şıkkıydı arkadaşlar. Çünkü bizim bazı arkadaşlarımız şunu yapacaktı. Hemen eksi 10 artı 1 kaldı ya. Toplama falan geçiyordu soru cümlesinde de. Hemen toplayacaktı, eksi 9 diyecekti. Sonra bakacaktı mutlak değerleri geçiyor.
Ha, pardon, Adana değil. Eksi 9 birinci sazan şıkkı. Hemen toplamını bulup işaretleyecekti. İkinci sazan şıkkım Ceyhan'dı. Eksi 9'un mutlak değerini alacaktı. A artı 9'muş diyecekti. Bak bu soruda 2 adet sazan şıkkımız varmış. Çok pardon. Az önce soruyu tanıtırken size bir hata yaptım. Evet, iki tane net sazan şıkkımız vardı. Biz sazan olmadık. Şimdi emin adımlarla 5. soru gelsin efendim. Hop bidik. Gelmedi. Nazlanıyor. Beşinci sorum şimdi geldi karşıma. A eksi B işleminin sonucu kaçtır? Bak yukarıdan başlıyoruz, işlemleri tek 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 yapacağız. En son bitmiyor. A'yı B'yi bulmamız yetmiyor. Bir de A'dan B'yi çıkartacağız. Ya yaparız, ne var ki bunda, sadece işlem yapacağımız bir soru olarak karşımıza çıkmış. Eksi 16 şu okun yönü eksi eksi 20 işlemini yapmamız gerektiğini söylüyor. Yani hemen gel ilk işlemi, yani A sayısını bulacağım işlemi yapıyorum. Eksi 16 eksi eksi 20 yaptığımız zaman hemen gözlerini 4 açtın. Bakayım. Kocaman açmışsın, aferin. 2 eksi yan yana geldiğinde biz ne yapıyorduk? Hocam ikisini de artıya çeviriyorduk. Gel şu eşittirin karşısına yazalım. Eksi 16 eksiyi artı yaptım. Aha burayı da artı yaptım. Artı 20 diye yazdım. Ve işlemi artık yapılabilir kıvama getirdim. Eksi 16 ile 20 artı 20 sayısının toplamı nedir diye soracak olsam herhalde bana hemen cevaplarsın. Eşittir aşağı indirdim. Eksi 16 artı 20. 20'den 16 gitti normalde 4. 20'nin mutlak değeri eksi 16'nın mutlak değerinden büyük olduğu için cevap artı 4'tür. Artı 4 dediğimiz arkadaş A sayısı oldu. Yani A harfiyle gösterdiğimiz arkadaş artı 4 olmuş oldu. İkinci işlemime geldim. Artı 4 eksi 17. Yani ben bunu şöyle yazabilirim. Artı 4 eksi, burada işaret yok ama biz işaret olmayınca artı 17 yazdığını biliyoruz. Evet, çok güzel. Hocam hocam dediğini duyuyorum. Bir eksi bir artı yan yana barınamaz diyorsun. Hemen artı 4'e dokunmadan burayı artı burayı eksi yapıyoruz. Bir daha eşittir diyorum. İşlemin sonucunu aşağı yazacağım. Normalde işaretlerim farklı. İşaretler farklıysa, yani sayıların biri pozitif biri negatifse 17'den 4 gitti diyoruz. 13. Kimin mutlak değeri daha büyük? Hocam tabii ki bu arkadaşın mutlak değeri daha büyük olduğu için işareti belirleyen bu oluyor. Yani eksi 13 olarak geliyormuş sonuç. Bu ne? A eksi artı 17 işleminin sonucu B sayısı olarak geldi. Hop bak diye bunu işaretledim. Ama bize neyi sormuş? A eksi B'yi sormuş. A dediğim sayı artı 4. Eksi diyorum. B'yi şimdi parantezde yazıyorum. Eksi 13 sayısı da B'ye eşit ya. Hop eşittir dedim. Hocam hocam dikkat edin diyorsun. 2 eksi yan yana barınamaz diyorsun. Ben de diyorum ki ey güzel arkadaşım doğru diyorsun. Ne güzel diyorsun sen. Artı 4. İlk buraya artı yaptım. Burayı da artı yaptım. Artı 13. Artı 4. Artı 13 daha. Artı 17'dir cevap diyoruz ve 5. soruyu da çözmenin haklı mutluluğunu, haklı gururunu yaşıyoruz. Mutluluğunu derken dilim birazcık sürçmüş olabilir. Çünkü sen susadım. Bir yudum su alıp devam ediyoruz. Bir yudum suyumdan aldım. Gelsin efendim. Altıncı soru. Çok güzel bir soru. Altıncı soru altın gibi bir soru arkadaşlar. Bunu muhakkak benden önce deniyorsun. Öncekileri denediğin gibi değil mi? Denedin. Hepsini bana çözdürmüyorsun. A eksi B işleminin en büyük değeri kaçtır? Vay canına, güzel bir soru. Şimdi gençler, bir çıkarma işlemi olduğunu, A eksi B'nin bir çıkarma işlemi olduğunu görebiliyoruz değil mi? Çıkarma işleminde sonucun büyük olması için eksilen sayının olabildiğince büyük, çıkan sayının, yani burada B olarak gördüğümüz harfin olabildiğince küçük olması lazım. Nasıl yani hocam? Yani diyorum ki A'yı alabileceğin en büyük sayı alacaksın. B'yi de alabileceğin en küçük sayı alacaksın. Nasıl yani? Gel hemen çözelim. Mutlak değer içerisinde A'yı B'ye vermiş. Kapı çaldı, hemen geliyorum. Evet, tek kişilik dev kadro olarak yolumuza devam ediyoruz. Yani kapıya biz bakıyoruz, soruları biz yazıyoruz, notları biz hazırlıyoruz, dersi biz anlatıyoruz. Tek kişilik dev kadro. Nerede kalmıştık? Mutlak A dediğimiz bir arkadaş vardı. Yani bak şurayı okudum. Mutlak değer içerisine bir sayı koymuşum. A sayısı. Bu A dışarıya 10 olarak çıkmış. Bana öyle bir sayı söyle ki mutlak değeri 10 olsun. Hemen iki ihtimal olduğunu hatırlarız beraberce. Birinci ihtimalim şudur. Eğer ben içeriye artı 10 yazarsam dışarıya artı 10 olarak, yani 10 olarak çıkar. Eğer ben içeriye eksi 10 yazarsam hocam bu da dışarıya aynı şekilde 10 olarak çıkar. Az önce kurduğum cümleyi düşün. A dediğim sayıyı olabildiğince büyük seçmek zorundayım. Neden? Çünkü eksilen sayı ne kadar büyük olursa çıkarma işleminde hani en büyük cevabı arıyoruz ya, şuradaki en büyük değeri kaçtır diye sormuş. Sırf buradaki şart sağlansın diye. Zaten bizim soru çözerken yaptığımız işlem nedir? Oradaki şartları sağlamaya çalışmak. Verilen şartlar altındaki durumu sorguluyoruz. Doğru mudur? Doğrudur. O zaman A dediğimiz arkadaş yerine artı 10'u seçmek gayet de pek tabii ki mantıklıdır. Şunu aldığımı yeşille boyayarak gösterdim. Şimdi B sayısına bakalım. Yani B diye gördüğümüz arkadaşa. Bu da dışarıya artı 5 olarak çıkmış. Yani mutlak değer 5. Hangi durumlarda 5'tir? Hocam 1, içeriye artı 5 yazarsak dışarıya 5 olarak çıkmış olabilir. Veya içeriye eksi 5 yazarsak da dışarıya 5 olarak çıkmış olabilir mutlak değerden. Peki ne dedim? Eksilen sayı, yani B olarak gördüğüm arkadaşı olabildiğince küçük seçeyim ki işlemin sonucu en büyük değerini bulsun. O da eksi 5 olursa benim işime gelir. Mesela bak şu an ilk başta doğru yolu yapalım.
A eksi B'yi yapıyorum. A dediğim arkadaş kim? Artı 10 dedim. Artı 10 eksi. B dediğim arkadaş artık eksi 5 aldım. Aman dikkat. Eksi 5'ini yapıştırdım. Eşittir dedim. Hocam iki tane eksi yan yana barınmaz. İkisi de artı oluyordu. Artı 10 artı burayı da artı 5 yaptım. İşlemin sonucu nedir ey güzel arkadaşım? Artı 10 artı 5 toplarsın. Cevap artı 15 olarak bulundu. Doğru cevap budur. Artı 15'tir. Peki biz yanlış düşünelim beraber. Şurayı yanlış anladığımızı düşünmüyorum bu arada. Yani burada oturmayan yer yoktur. Eksilen sayı fazla olursa çıkarma işleminin sonucu o kadar büyük gelir. Eksilen sayıyı mümkün olduğunca büyük seçeyim ki çıkarma işleminin sonucu büyük gelsin. Bundan yana sıkıntımız yoktur. Yani 100'den bir sayı çıkartalım. Mesela 100'den 2 çıkart, 98 kalır. 10'dan 2 çıkart, 8 kalır. Kim daha büyük? Tabii ki 98 daha büyük. Yani eksilen sayım 100 olursa daha mantıklı. Burada bundan yana sıkıntımız yoktur. Ama şu B kafamızı karıştırıyor. Mesela B'yi eksi 5 yerine artı 5 alsaydık ne olurdu? Bakalım efendim. Ya denemekten ne kaybederiz? Burada zaten öğreniyoruz. Onu da siyah renkle göstereyim. Burada hatta yanlış yapıyoruz. Kırmızı göstereyim. 10 da hemfikiriz. Değil mi? Buraya artı 10 aldım. Eksi. B dediğim sayıyı da artı 5 almış olayım. Bak buraya artı 5 alayım. 10 artı 10 eksi artı 5. Hocam eksi ile artı yan yana barınmaz. Artı 10'u ellemiyorum. Aşağıya indirdim işlemimi. Eksiye artı yaptım. Burayı da eksi yaptım. Artıya eksi yaptım. Artı 10 artı eksi 5. Bu işlemi yaptığımız zaman sonuç ne geliyor? Artı 5 geliyor. Artı 5 nere? Artı 15 nere? Burada çok yanlış bir şey yapmış olurduk ama yanlışımızı da burada görmüş olalım canım. Değil mi? Yolumuza devam edelim. Son iki soru efendim. Yedinci soru ellerimizden, pamuk ellerimizden öpmek üzere karşımıza geliyor. Güzel bir soru. Bu da 6. sınıfla harmanlanmış bir soru. Ama senden bakıyorum kaçmaz senden efendim. Hemen bak soruyu durdurdun, çözdün. Sıra bende. En büyük negatif tam sayı. Hocam negatif sayılarda hatırla, hemen sayı doğrumuzu çizelim canım, ne kaybederiz ki? Şöyle şuraya çizeyim senin için. Sayı doğrumu çizdim. En büyük negatif tam sayı. Arkadaşlar sayı doğrusunda sağdaki sayılar hep daha büyüktür soldakine göre, değil mi? Şuraya sıfırımı yerleştireyim. Sıfıra en yakın olan kim? Eksi 1 negatif tam sayılardan. Dolayısıyla en büyük negatif tam sayım eksi 1'dir. Yani bu arkadaş eksi 1'miş. Bir basamaklı en küçük negatif tam sayı. Yani bak diyor sen yine eksilerin arasında dalacaksın. En küçüğü hangisidir? Bir basamaklı en küçük negatif tam sayı.
Burada da negatiflerde tek basamaklarda gidebildiğin kadar git. Eksi 8, eksi 9, sonra eksi 10 oluyor. İki basamaklıya geçiyorum. O zaman en küçük kimmiş? Eksi 9'muş. Çünkü ne demiş? Bak burada bir basamaklı olsun demiş. Hocam burası eksi 9. Sen diyorsun ki Allah bilir içinden. Hocam biz bunları geçen sene çerez niyetine çözüyorduk ya diyorsun. Ben de diyorum evet amenna, ben öyle bir şey inkar etmiyorum bunu. Bunlar evet çerez niteliğinde ama unuttuysak hatırlamak için müthiş bir soru. Hemen indim. İki basamaklı en küçük negatif tam sayı. Bak bu sefer iki basamaklıların arasından bakıyorum ve yine en küçük olsun. Bu sefer de iki basamaklılarda eksi 10'dan başlıyoruz. Gidebildiğin kadar sola git. Kime gidersin? Hocam eksi 99'a kadar yolu var bu işin diyorsun. Ben de evet diyorum. Burası da eksi 99. Sayılarım hep negatif. Bakalım işlemin sonucu pozitif mi gelecek, negatif mi gelecek, sıfır mı gelecek? Şu kutucukların hangi sayı olduğunu altlarına yazalım. Bu arkadaş eksi 1'miş. Hemen geldim altına eksi 1'ini yazdım. Araya artısını koydum. Buradaki artıyı koydum. Üçgen arkadaşım neymiş? Bir basamaklı en küçük negatif tam sayı yani eksi 9 imiş. Bunu da yazdım. Burada eksisini koydum. Bu arkadaşa geldim. Bu da eksi 99. Hemen yaz buraya. Eksi 99. Çok güzel. Gerisine gerisi toplama çıkarma. Hocam biz bunları çok yaptık. Biz bunları parçalarız artık dediğini duyar gibiyim ve duyuyorum. Doğru duyuyorum değil mi? Eksi 1 ile eksi 9'u topla demiş. Toplayalım beraberce. Şu önce şurayı yapayım yani. Şurası eksi 10 geldi hocam. Eksi eksi 99 ya. Şurayı da hemen gel tane tane gidelim. Eksi eksi 99 yazamadım ama. Hemen düzeltip geliyorum. Eksi eksi 99 ya. Hemen ne yapıyoruz? Hocam iki tane eksi. Bunlar asla bir arada barınamaz diyorsun. Eksi 10 artı yaptım birinci eksimi ve burayı da artı yapacağım. Artı 99 eşittir diyorum. Normalde işaretleri zıt olan iki sayıyı yani bir pozitif bir negatif sayıyı topluyorsan 99'dan 10 çıkarttın, cevap 89'dur. Ama büyük olan işaretini yani mutlak değeri büyük olan işaretini veririz. Artı 99 sözü geçen oluyor bu işlemde. Yani cevap artı 89'dur dersin. Ben de tebrik ederim sevgili arkadaşım. Zor bir soru değildi ama şu iki basamaklı en küçük negatif tam sayı, en büyük negatif tam sayı, bunları hatırlamak gerekiyordu ki biz bunu da bak sayı doğrusunu çizerek tık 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 hatırlayabiliyoruz. Daha ne olsun be? Şimdi ne olsun? 8. soru olsun. Pamuk ellerimizden öpsün bu güzel soru da. Evet, yine bir sayma pulu sorusu. Bu sefer acaba hangi işlem modellenmiş? Bakalım mı? Modellenen çıkarma işlemi. Aa, çıkarma işlemi olduğunu da söylemiş bize. Daha ne isteyelim arkadaşım? İlk başta ilk kutucuğuma bakıyorum. 4 tane kırmızı pulum var. O zaman bu bizim için neydi arkadaşım? Eksi 4'tü. Eksi 4 olarak yazdım.
Geldim ikinci kutuya. Dışarıdan 2 tane eksi 2 tane artı gelmiş. Aa hocam ya biz geçen ders yapıyorduk ya. Cırt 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 cırt. Aa işlemin sonucu olarak bak içerideki şey değişmiyor. Yani eksi 4'üm hala elimde. Sonra ne olmuş? Asıl işlemi burada görüyorum. 2 tane artıyı fıydarıp atmışlar. Fıydarıp atmak. Ege'de böyle derler gençler. Ben de şu an Ege ağzıyla konuşmuş oldum. Fıydarıp atmışlar. Bakalım şimdi bu işlemi nasıl modelliyorum. İlk başta elimde eksi 4'üm var. Eksi 4. Eksi. Neden eksi diyorum? Çünkü burada artı 2'yi çıkarıp atmışım. Kimi çıkarıp atmışım? Artı 2'yi. İşte eksi yazdıktan sonra ha buraya da artı 2'yi koydun. Ha buraya da derken Karadeniz'e geçtik. En son işlemi bu şekilde modelleyebildiğimi gösteririm. Eşittir derim. Bu işlemi yapalım. Gel bir adım daha götürelim. Hocam eksi ile artı yan yana gelmez. İşlemin sonucunu acaba götürecek mi beni diye merak ediyorum. Eksi 4'ümü aynen yazıyorum. Bu eksiyi artı yaptım. Bu artıyı da eksi yapıyorum. Yani burası da eksi 2 oldu. Son durumda artık eksi 4 artı eksi 2 işlemi. İki tane işaret aynı olan sayı toplarım 6 yapar. İşaret ortak işaret yazılır. Eksi 6 olarak karşıma çıkar. Ama şu eksiyi de daha yakışıklı bir şekilde çizelim. Yani işlemimin sonucu eksi 6'ymış derim. Bak son kutucuğa 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane kırmızı pul. Yani eksi 6 olarak karşıma çıkar. Çıkarma işlemini modellemişiz. Yani biz şunu daha böyle net halde şöyle yazalım mı? Bak işlemin sonucuna kadar götürdüm. Ama asıl göstersem yeterli olacak yer şudur. Eksi 4 artı 2 eşittir eksi 6 işlemi modellenerek karşımıza verilmiştir hocam dersin. Ben de evet öğrencim derim. 8 tane güzel soruyu çözdük. Tam sayılarla toplama çıkarmaya dair aklımızda bir soru işareti kalmamıştır inşallah diyorum sevgili arkadaşım. Şimdi neler öğreneceğiz sayfamız, yani bir sonraki ders için tam sayılarla çarpma ve bölme diyeceğiz. Evet, bu derslik size bir sıra sizde sorusu bırakmadım. Çünkü 8 tane güzel soruyu çözmüşüz arkadaşım. Bir sonraki derste tam sayılarla 4 işlemi öğrenmeye devam edeceğiz. Toplama çıkarmayı öğrendik. Sıradaki 2 işlem, 2 güzel işlem, çarpma ve bölmeyi mantığıyla öğreneceğiz arkadaşlar. Sonrasında matematiği severek öğreneceğimiz bu yolculukta emin adımlarla yolumuza, yolculuğumuza devam ediyor olacağız inşallah. Bir sonraki derste görüşmek üzere diyorum sevgili arkadaşım. Yorumlarda buluşabiliriz. Fikirlerini, dileklerini, duygularını yazabilirsin. Matematiği severek öğreneceğimiz bu yolculuğun bir sonraki dersinde görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Hoş kal, hoşça kal güzel arkadaşım. Güle güle.